Elimde gördüğünüz pry barlar çok amaçlı, çelik malzemeden üretilmiş. Bu ürünlerin ikisini ben takipçilerime yollamak istiyorum. Bundan dolayı bir sonraki uzun videomda bunları size çekilişle yolluyor olacağım. Takipte kalmayı, videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. 30 gram ağırlığındalar. Anahtarlığa takılabiliyor. Pry bar aslında pry Türkçe'de kaldıraç, levye anlamına geliyor. Birinci amacı şuradaki ağzı sayesinde herhangi bir şeyi tutup kanıtma işlemlerinize yarıyor. Burada bir ürünün üzerinde lastikle tutturulmuş Phillips 2 standardında bir yıldız var. Yıldızı böyle taktığınız zaman kullanabiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki iki tane aynı şeyi koymuşlar. Haklısınız. Normalde bunları ben AliExpress'ten almıştım. Çinliler biliyorsunuz ürünleri kopyalıyorlar. Bu ürünün orijinali Amerika'da. Amerika'daki adam cırcır niyetini yapmış. Şöyle çeviriyorsunuz. Şimdi ben bunu cırcır işlevi var zannettim. Cırcır işlevi olsaydı şunu şöyle vidaya taktığınızda kaldırmadan sıkacaktı. Ama kopyalayan Çinliler bunu sadece burada bir sanki görsel bir şey gibi bırakmışlar. Parayı da geri iade istedim ama vermediler. Neyse, genel olarak şişe açacağı mevcut. Şuraya da şuraya da bu vidayı takabiliyorsunuz ya da elinizde olan diğer tornavida bitlerini bunda kullanabiliyorsunuz. Şöyle hepsi uyuyor buna. Şurada çok küçük somunlar çevirebiliyorsunuz ve burada bir 1 santimlik bir ölçü var. Cırcır özelliği olsaydı deneyimlerdik. Kullanışlı mı değil mi diye size anlatırdım. Takipte kalmayı, videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.